Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows yedi işletim sistemi kurulumundan bahsedeceğim. Ee, işletim sistemini sanal makine üzerinde kuracağız. Sanal makine kurulum ile normal kurulum arasında açıkçası hiçbir fark yoktur. Şimdi sanal makine programımızı açıyoruz. Bunu daha önceki videomda nasıl oluşturduğun, oluşturulduğunu göstermiştim. O yüzden direkt işletim sistemi kurulumuna geçiyorum. Şimdi yapmam gereken, nasıl gerçek bilgisayarda D V D ya da U S B takmam gerekiyorsa şu anda o işlemi yapmam gerekiyor. Burada yapılacak işlem depolama kısmından, depolama kısmından optik sürücü olan kısma tıklıyorum. Disk kalıbı seçin diyor. Windows yedi kalıbımı seçiyorum. Evet, şu an seçmiş bulunmaktayım ve şu an başlata basıyorum. Şu an Windows yedi işletim sistemi kurulumunun ilk adımına geliyoruz. Buradaki birinci adımımız Windows'u hangi dilde yükleyeceğimiz, saat, para bi-, para birimi seçimi ve klavye seçimi. Zaten burada, e, genelde, e, seçili geliyor. İleri diyorum. Burada iki seçenek önüme çıkıyor. Windows işletim sistemi kurulu ama belli başlı hatalar veriyor. Bunları onarmak için bilgisayarınıza onarım butonuna tıklayabiliyoruz. Biz işletim sistemini sıfırdan yükleyeceğiz. O yüzden, e, şimdi yükle seçeneğine basıyorum. Kurulum başlıyor.
Burada e, lisans koşullarını kabul ediyorum seçeneğine tıklayarak ileri diyorum. Burada önüme iki seçenek geliyor. Kurulum iki aşamada oluyor. Yükseltme ve özel. Şimdi yükseltme seçeneği ne işe yarar diye soracak olursanız, örneğin X P işletim sisteminiz var. Windows yedi yapmak istiyorsunuz. Fakat veriler kaybolmasın diyorsanız bu seçenek eski sürüm işletim sistemini Windows yedi yapar. Ancak veriler silinmez. Biz burada özel seçeneğe tıklıyoruz. Burada da e, şu anki adımımız ise disk yapılandırma ve disk, disk bölümünün seçimi. Yeni bölümler oluşturuyor. C, D, E. Evet. Sistem ayrıldı. Burada ee, tekrar bölüyorum. Evet. Burada bölüm iki ya da üç hangisi fark etmez. E, biçimlendiriyorum. E, burada e, diski bölümlendirdik. Burada iki ya da üç fark etmez. Birinden birini biçimlendirmemiz gerekiyor. Biçimlendir yani e, içindeki tüm dosyaları silecek. Biçimlendiriyorum. Tamam diyorum.
Evet, artık biçimlendirdi. Bölüm iki. İleri diyorum. Burada en az yarım saat, bir, iki, belki daha fazla olabilir. Birincisi tamamlandı. Burada beklemek zorundayız. Evet, yavaş yavaş yükleme tamamlanıyor. Bu süreçte biraz beklememiz gerekiyor. Kurulum devam ediyor. Windows başlatılıyor. Burada, e, bilgisayarımıza bir kullanıcı adı veriyoruz. Bilgisayar adı ve kullanıcı adı farklı olmalı. Tıkladım. Bunların ikisi farklı olması gerekiyor. İleri diyorum. Ee, parola yazılması gerekiyor. Güvenlik amaçlı. İleri diyorum ben. Burada da, e, bilgisayarımızın korunmasına ve Windows'un otomatik olarak geliştirilmesine yardımcı olun diyor. Burada yalnızca önemli güncelleştirmeleri yükle ve daha sonra sor. Önerilen aya-, ayarları kullan seçenekleri var. Biz daha sonra sor diyelim. Burada da saat ve tarih ayarları. Ee, genelde doğru geliyor. Zaten doğru. Değiştirebiliyorsunuz. Bilgisayar, bilgisayarınızın geçerli konumunu seçin diyor. Ev, iş, ortak ağ falan hiç fark etmez. Ben ortak ağ diyorum.
Evet, Windows'umuz başlıyor. Evet, şu an sanal bilgisayarımız oluşturulmuş durumda. Bu kadar kolay. Aynı bilgisayar, e, normal bilgisayar işletim sistemi kurar gibi kurduk. Aynı onun gibi de kapatabiliyoruz. Windows kapanıyor. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.